Evet, bu yine dikkat. İyi dinlemek, oldukça başarılı bir dinleme pozisyonu bu. Bunlar olduğu zaman karşımızdaki insan bize daha rahat e, bağ kuruyor. Daha, o yüzden kendimize her şekilde güvenmemiz lazım ve her şekilde elimizden gelen en iyisini yapmalıyız. Araştırmalarda kişinin en başında ve en sonunda ismini kullanmamız çok etkili oluyormuş. Şimdi dikkat ederseniz burada kişiye baktığınız zaman bütünsel bakmak lazım. Oturuş şekli, yüzü, el kol hareketleri, bakışları, yani burada anlıyoruz kişiyi. Yani sadece tek bir noktaya bakarak olmuyor. Üstelik bulunduğu ortam da önemli. Mesela bu sol taraftaki biraz daha rahat bir oturuş şekli. Yani bu bir arkadaş ortamında çok rahatsız etmez ama bir iş ortamında çok rahatsız edici ve küstah bir oturma şekli oluyor. Ee, sağ taraftakinde ise oturuş şeklinde bir sıkıntı yok. Fakat elini ağzına götürmesi e, ve bakışlarındaki de şey e, bir donukluk negatif bir enerji veriyor karşıya. Evet, bu mesela kapalı, hiç tavsiye etmediğim bir şey. Genelde insanlar çok mesafe koydukları zaman veya çok dostça tutum olmadıkları için bunu yapıyorlar ki burada bacaklarda da bir kitle var. Standart oturuş dışında tamamen bacakları kenetlemiş burada. E, kol, kol var. Surat donuk olunca bu kişinin çok öyle pozitif, olumsuz olduğu ortaya çıkıyor. Mesela ilgiyle alakalı bir şey. Nereden anlıyoruz? Kişi öne eğiliyor. E, eliyle dikkatini toparlamaya çalışıyor. Tamamen olumlu burada. Evet, bu mesela endişe, alttan bacak kenetlemesi, kol tutması. Suratındaki endişeye bakarsanız da bunların üçü bir araya gelince bu kişi şu anda ruh halinde olmadığı kesin. Evet, bu yine bu kol engeli diyoruz. Bunlar çok kadınlar yapıyor. Baskı altında, stres altında utandıkları zaman koldan destek alıyor eğer çantaları yoksa. Çok yapılan bir şey bu. Evet, bu yine bir ayak kenetleme. Bu da çok yapılan, çok gördüğüm bir şey benim bu. Kişi önü açık olduğu için bacaklarından destek alıyor. Kollarından şekilde bir engel oluşturup araya mesafe koyuyor. Ee, tabii burada bir şekilde kişi tehdit olması, kendi güvende hissetmiyor ve belki de utanıyor. Evet, bu yine aynı şekilde bacaktan destek alma şekilde. Bu bazen yani yorgunluktan da olabilir, bazen de utangaçlıktan olabilir. Evet, bu mesela, pardon. Evet, bu yine dikkat. İyi dinlemek, oldukça başarılı bir dinleme pozisyonu bu.
Evet, bu da tamamen ikisi de negatif. Ama buradaki sağ taraftakinde bir de bu e, bakışlarından ve vücudunun tutuşundan biraz daha yani bir üstünlük taslamak gibi bir şey var burada. Oldukça büyük, yani üstten bakar gibi. Evet, kişi konuşurken gözlükten destek alıyorsa bu düşünmek için zaman kazanmak anlamına geliyor. Yani odaklanmak da olabiliyor. Ee, bir yerde kişinin üzerindeki baskıyı azaltıcı bir unsur bu gözlük olması. Bazıları kalemle yapıyor, bazı kalemini çevirir, bazı saçıyla oynar. Yani kişinin herhangi bir şekilde başka objeleri kullanması kişinin o andaki gerginliğin veya da stresinin çok iyi bir ifadesi. Evet, mesela burada sol taraftaki ilgiyken sağ taraftaki ilgisizlik, kaybolan ilgi. Mesela özellikle bu elin böyle alttan oldukça negatif bir enerji yaratıyor. Kişinin bunu yapması sıkıldığı, ilgilenmediği anlamına geliyor. Evet, şimdi burada sol tarafta değil mi, bu yine bir üstünlük var. Hatta eleştiri de olabilir. İki türlü de olabilir burada. Ee, dediğim gibi buradaki e, mimik, mimiklere de bakmak lazım. Yüzdeki mimikler, bakışlar çok şey söylüyor. Ee, aynı şekilde vücudumuzun ne şekilde tuttuğumuz da önemli bir şey. Evet, bu tamamen negatif, ellerin tamamen dikkat edersiniz. Burada yani bir şekilde hani kavga öncesi gibi bir hal burada. Kişinin burada bayağı bir negatif bir iç dünyası var. Evet, sol taraftaki tamamen küçümseme, eleştiri, e, ben çok bilirim şeklinde. Sağ taraftaki de yine aynı şekilde biraz daha otoriteyle karışık bir duruş. E, yine üstünlük, kol kapama var burada. E, surata doğru bir yani dikkat, hem dikkat olan şey var, bir taraftan da üstünlük var. Yani değil mi? Elin çok fazla ağız bölgesine gitmesi iyi bir şey değil. Evet, burada gördüğünüz gibi sağ taraftaki kişi bayağı bir baskı altında. Hem vücudunu geriye atıyor hem ayaklarını aşağıdan kenetliyor. Ee, sol taraftaki de yani muhtemelen bir satıcı olarak olabilir bu. Koltukta öne doğru gelerekten e, daha fazla ilgili olduğunu gösteriyor. Ama karşıdaki insanın duruşu e, oldukça başarısız olduğunu gösteriyor. Bu da öyle aynı şekilde sol tarafta müşteri kesinlikle hiçbir şekilde pozisyonu bozmuyor. Ee, bir olumsuz bir tavır var işbirliğine yönelik. Ama sağ taraftaki kişi ise hem koltuğun önünde oturması, ellerin açık olması ve surat ifadesi de olumlu ikna etmeye çalışıyor.
Evet, bu güvenli oturuş dediğimiz şey, iki kişinin arasındaki ilişkinin çok olumlu olduğu, çok samimi olduklarını her şekilde hem aynalama yapıyorlar burada. Dikkat ederseniz ayak, yüzde yüz bir aynalama var. Aynı anda kişilerin e, bedenlerinin rahat olması, gergin olmamaları, suratlarında bir tebessüm olması da bu konuşmanın çok başarılı olduğunu gösteriyor. Bu da diğer şekilde yine insanın bizle ilgilendiğinin çok güzel göstergesi. Öne doğru eğilme, koltuğun önünde oturma ve surattaki nispeten tebessüm duruş. Evet, bu da işbirliğine yönelik bir duruştur. Genelde en yakın mesafe kişinin yan yana gelip bir şey görüşmeleri. Evet, bunlar e, var. Buna gidelim. Çok fazla hem dizi seyrederekten hem de gözlemleyerekten çok daha öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim ilk izlenime. İlk izlenim telefonda üç ile yedi saniye, yüzde de yedi ile yirmi saniye arasında geç, e, bir intiba oluşturuyoruz karşımızdaki insanda. Ve burada kişinin gülümsemesi, kibar olması, ses tonu, konuşma şekli, göz kontağı kurması, e, soru sorduktan sonra dinlemesi, güzel kokması, güzel sohbet etmesi. Bunlar önemli şeyler. Bunlar olduğu zaman karşımızdaki insan bize daha rahat e, bağ kuruyor, daha çok güveniyor, daha çok bizi sevebiliyor, hoşlanabiliyor. E, ve tabii burada bir tane daha araştırma var. Diyor ki yani insan yapılan araştırmalarda e, yüzde seksen üçü karşımızdaki insan kendi güvenli hissettikleri zaman daha pozitif bakıyorlar e, o kişiye karşı. Yani ön yargı oluşuyor. Demek ki biz kendimize ne kadar e, güvenirsek o kadar da karşımızdaki insan üzerinde e, bir ikna edici olabiliyoruz. O yüzden özellikle tekteki e, yeni arkadaşlar veya satıştaki en çok buradan puan kaybediyorlar. Hani belki bilgi seviyeleri e, ortanın, orta seviyede de olsa davranış şekilleri ürkek, çekingen e, olduğu için karşıdaki insan o kişiyi olduğundan daha da tecrübesi olaraktan e, değerlendiriyor. Bu da çok büyük bir sıkıntı yani kişi yani hem bilgi seviyesinde çok çok tecrübeli olmayabilir ama davranışlarıyla da bunu desteklediği zaman o daha da zor hale getiriyor. O yüzden kişi her ne kadar bilgi konusunda yüzde yüz iyi seviyede olmasa da aradaki farkı davranışlarıyla karşı tarafı daha, daha fazla güven verebilir. Bu önemli bir şey. O yüzden kendimize her şekilde güvenmemiz lazım ve her şekilde elimizden gelen en iyisini yapmalıyız. Ee, en, en büyük sorun dediğim gibi kişinin kendine az güvenmesi veya kendine emin olması.
Evet, şimdi bugün bir basit bir görüşmenin bir simülasyonunu yapalım. Bugün yani en etki yaratacak kişi kişinin gülümseyerekten, yani ilk anda ister telefonda, ister yüzde, ister sohbet, ister bir toplantı olsun, kişinin gülümseyerekten veya tebessüm ederekten görüşmeye başlamasının müthiş bir etkisi var. Bir kere bu karşı tarafı da rahatlatıyor, karşı tarafa güven veriyor, bizi rahatlatıyor, e, biz de kendimize güvenmemizi sağlıyor. O yüzden gülümsemek hakikaten çok önemli bir teknik. O yüzden gergin olduğunuz zaman gülümsemeye çalışın. Göreceksiniz ki bir anda enerjiniz değişecektir. Yani iki, iki tür oluyor. Gülümsemek veya ayağa kalkmak, hareket etmek. Yani fizyolojik olaraktan e, beden dilimizi değiştirerekten enerjimizi arttırabiliriz. Ayağa kalkmak. E, veya işte ellerimizi belimize koyarak da olabilir. Bu da çok insanın testosteronunu arttıran bir şey. E, duruşumuz, oturuşumuz çok etkili. İki ayağımızı yere basaraktan veya dediğim gibi çok basit bir gülümsemeyle de çok güzel bir başlangıç yapabiliriz. Daha sonra tanışmak tabii ki her şekilde nasıl yaparsanız yapın. Yani bugün hani biraz pandemi döneminde işte bazı ayak tokuşturuyor, bazı dirsek tokuşturuyor, bazı yumruk tokuşturuyor. Fark etmez. İnsan sonuçta bir dokunma ihtiyacı var. Yani görüyorsunuz ki yani her ne kadar pandemi dönemi olsak da biz de görüştüğümüz anda muhakkak bir dokunma ihtiyacı duyuyoruz. Ee, ve karşımızda insanın bu bazıları istemiyor tabii. O da bir gerçek. Yani bazı insanlar çok temkinli. Ee, mesela ben iki, e, iki hafta önce oğlum evlendi Edirne'de. dört yüz kişinin elini sıktım. dört yüz kişi yakındı herhalde. Yani bazıları işte ellerini bedenlerine götürüyordu. Bazısı yumruk yapıyordu. Bazısı elimi sıkıyordu. İşte bazısı tam uzaktan tebessüm ediyordu. Yani önemli olan karşının, buradaki önemli olan nedir doğru derseniz, karşındaki insan bize ne şekilde bir temas kurmak istiyorsa, iletişim kurmak istiyorsa bizim de ona uyum sağlamamız. Yani el sıkmaktır, göz temasıdır, tebessümdür, işte ne bileyim ben ayak tokuşturmaktır. Fark etmez ne oldu. Yeter ki karşıdaki insanın beklentisini karşılayalım. Onun beklentisi dahilinde bir samimiyetle yaklaşalım ve tokalaşalım. O yüzden önemli. Fakat bunların hepsini yaparken en temel şey göz teması. Yani göz teması kurduğunuz sürece o tanışma kısmı daha sıcak ve samimi olacaktır. Sonra kişinin tabii ki maalesef Türkiye'de bu abicim, hocam falan filan çok moda oldu ama hiçbiri doğru değil. Yani kişinin yine de ismiyle hitap etmeniz çok daha aranızdaki diyaloğu, konuşmayı çok daha sıcak hale getirecektir. O yüzden muhakkak kişinin adını kullanmayı tercih edin.
Yani hocam, abim kelimeleri kullanmayı tercih etmeyin. Yani oluyor, olmaz değil. Yani o tip konuşan özellikle Ankara'da çok. O yüzden yani isim kullanmaya dikkat edin. Ve en çok yapılan şeylerde, araştırmalarda kişinin en başında ve en sonunda ismini kullanmamız çok etkili oluyormuş. Yani ortalarda çok fazla kullanmasak bile konuşmanın en başında ve en sonunda kullandığımız zaman karşı üzerinde e, güven arttırıcı bir unsur olarak yansıyormuş. O yüzden yani en baş ve en sonunda kullanmaya dikkat edin. Daha sonra sohbetler tabii. Sohbet kısmı bambaşka bir şey ama sohbet dediğimiz gibi e, karşımızdaki insanla kısa da olsa birbirimizi tanımak için bilgi, yani bilgi, tecrübe, hikaye, öykü ne dersiniz paylaşımdır. Bunun ne olduğu önemli değil. Yeter ki arada bir sohbet olsun. O yüzden değil mi, sohbetler çok akıllı olmak zorunda değil ama akıcı olmak zorunda ve karşımızdaki insanın ilgi alanına doğrultusunda yapılmalı. Hani en doğru konuşma karşının en çok ilgilendiği konu hakkında konuşmak olur. Yani e, geçen gün de bahsetmiştim. Hani Net Smart gibi bir bayimize gitmiştim. Bir saat arı konuştuk. E, toplam bir saat on dakika konuşmuştuk. Bir saat bunu arıyla geçti. Yani onun için önemli olan karşımızdaki insan neye ilgi duyuyorsa o konuda konuşmak en doğrusu. Yeter ki bu politika, ekonomi, spor, ırk, din gibi e, ihtilaf yaratabilecek konular olmasın. Bunlara girmek çok tehlikeli. Bir yere götürmez insanları. Ama işte, işte Galatasaraylıysa ama başka bir şey. Kişi yani, yani adamın merakı, aşırı futbola karşı merakı varsa olabilir. Ama ondan yüzde yüz emin olmadan da girmek riskli. Şimdi konuşmak ikna etmek değildir diyoruz. Evet. Şimdi burada birkaç tane unsur var. Pardon, şunu açayım. Şimdi bir tanesi, bir kere kişinin ikna etmesi için, bakın bu ne önemli. Dünyada bir insanın ikna edilmesi için şu üç şeye sahip olmanız lazım. Tamam. Bir tanesi güvenilir olmak. O yüzden uzmanlık, otorite, statü işte yani diyorsunuz siz genel müdürsünüz falan. Doğru işe yarıyor işte. Yani o genel müdür olmanın veya işte bir konuda sertifikalı olmanın, işte o sektörde on sene çalışmış olmanın veya iyi bir okuldan e, mezun olmanın en büyük avantajı ilk başta güvenlik yaratıyor. Hani statü otorite olarak geçiyor. Bu önemli. Kişi ondan sonra daha can kulağı dinliyor. İkinci konu sevilebilirlik. Ee, yani bunun güvenlikle ilgisi yok ama kişi sizden hoşlanabilir, hoşlanmak, hoşlanabilir. Hoşlanması için de kişinin mümkün olduğu kadar e, onun iletişim şekline uyum sağlamamız lazım. E, sohbet etmemiz lazım, işte tebessüm etmemiz lazım. Birçok faktör var yani sevilebilirlik için. Ama dediğim gibi doğru tanışıyorsak, doğru konuya giriyorsak, yani karşımızdaki insanla aynı dili konuşuyorsak e, o kişi bizden hoşlanacaktır. Siz, bir de enerjik olmak tabii ki. Yani çok enerjikseniz, çok yani içini seviyorsanız bunların çok büyük etkisi var. Ve güven tabii ki. E, güven önemli bir şey. İnsanlar sonuçta temel iş dünyası ilk baktıkları şey güvenebilir miyim?
E, onu arıyor. E, onu da işte sizin e, hazırlığınızdan, e, müşteri önceki yapmış olduğunuz hazırlık, ondan sonra tecrübeniz, bilginiz, konuşma hakimiyetiniz, e, verdiği sözleri yerine getirme, ondan sonra gibi bir e, iletişim şekliniz. Bunların hepsi güveni besleyen şeyler. Şimdi konuşmanın diğer bir tarafı, yani eğer ikna olduktan sonra, güvenilir, sevilir ve güven sağladıktan sonra vereceğimiz mesaj çok önemli bir şey. Bir kere, bir kere ne olursa olsun çok açık konuşmamız lazım. Çoğu insan dolandırıyor, uzatıyor, e, bir yere götürmez konuşma. Yani açık ve çok basit dille konuşmamız lazım. Onun için kısa olmalı, e, direkt olmalı, yani doğrudan açık olmalı konuşmamız. Karşı hareket uyandırıcı şekilde olmalı, yani eylem odaklı olmalı, e, sonuç odaklı olmalı. Aciliyet çok önemli bir şey. Çoğu insan yani tamam yapar da e, harekete geçmez. Çünkü acil değildir. Hem kişinin mantığına hem de kalbine hitap etmeli. Ve tabii ki müşterinin, yani bir insanı hani gerçekten hareket etmek istiyorsanız kişinin bir sorununa, problemine, bir acısına dokunmanız lazım. Ee, bunların hepsi içerdiği zaman karşımızdaki insanı istediğimiz şekilde hareket geçirmiş oluyoruz. Yani çoğu zaman mesela müşteriye gidiyorsunuz, işte hepiniz yapıyorsunuz, işte ne bileyim ben P O C yapıyorsunuz, demo yapıyorsunuz, işte etkinlik yapıyoruz. Ee, bir sonuç olmuyor. Çünkü burada sunumu yapan kişi, yani bu e, yapan kişi konuşma, bu sunumu yaparken bu konuşmuş olduğum yani açık, öz, direkt, eylem odaklı, sonuç odaklı, acil, kişiyi motive edici, ikna edici ve bir soruna hitap eden şekilde konuşmuyor. O yüzden yani siz ister kalkın sunum yapın, ister P O C yapın, isterseniz yapın. İkna edebilmeniz için konuşmanızın ikna edici olması gerekiyor. Yani dediğim gibi sizin kendi güveninizden başlıyor, sizin sevilebilirlikten başlıyor. Sonra da yani bir şekilde konuşmalarımızı buna göre yapmamız lazım. Yani siz konuşmanızı yani düz, insanlara düz bir şey anlattığınız zaman hiçbir insanda bir heyecan yaratmıyorsunuz. O yüzden de baştan sona konuşmanızı iyi planlamanız lazım ve içinde duygu olmalı, aciliyet olmalı, eylem olmalı, sonuç, sonuçlar olmalı ve müşterinin sorununa, acısına hitap etmeli. O yüzden dikkat edin ki bunlar yani aynı piyano çalar gibi, yani kişinin hem duygularına hem acısına dokunmadığınız zaman karşımızdaki insanlar çok fazla yaptığı şey yani hoşlarına gidiyor ama bu konuda harekete geçmiyorlar. Ee, örnek bizim elimizde birçok ürün var. Alot var, işte Indeni var, Ristekon var. Ee, görüyorsunuz. Hatta şimdi yeni bir S I E M ürünümüz var. E bunlar yani çok cazip gibi geliyor bize ama insanlar daha harika diyor ama e, satın alma gerçekleşmiyor. E çünkü Temelde yani bu ürünlere sahip olmanın çok da öyle hayatı olduklarını düşünmüyorlar müşteriler. E, o yüzden de e, aynı şey tüm ürünlerimiz için geçerli bence. Yani, yani, yani bugün Trend Micro'nun satmış olduğumuz ürünlerin çok azını satıyoruz. Checkpoint'un çok azını satıyoruz. Forcepoint'un çok azını satıyoruz. Birçok ürün var ama insanlar yine en temel ürünler olan. Niye? Çünkü diğer ürünlerde insanları harekete geçirecek kadar, onlarda heyecan yaratacak kadar, onlarda bir e, sorunlarını çözecek kadar e, anlatmıyoruz. Anlatmamız çok daha düz ve ilgi çekici olmadığı zaman karşı insan da bu satın almayı erteliyor. Hatta bir süre sonra vazgeçebiliyor bile. Yani bir süre sonra gündemden bile düşüyor. Yani, yani ilk başta hani oluyorsun. O yüzden yani muhakkak insanlara dokunarak, hareket geçirerekten konuşun. Yoksa o bir ikna etmez. Güzel bir konuşma olur ama konuşmalarda satışa dönmüyor maalesef.